Düzce İl Sağlık Müdürlüğü tarafından organize edilen ve bazı kurumların da destek verdiği Sağlık Sokağı projesi hayata geçirildi.
Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz? Hayırlı günler diliyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz?
Hastalıkla ilgili.
Hayat kurtaran kanseri yenen hastaları.
Evet, kanseri yenen hastaları. Evet Sayın Valim. Burada kanser oldu, tedavi olan. Ee, Düzce Sağlık Sokağı adı altında bir proje kapsamında e, Sağlık Müdürlüğümüzün yapmış olduğu bütün hizmetleri vatandaşımızla paylaşmak istedik. E, burada aynı zamanda bize destek olan diğer kurumlar da var. Yeşilay, Kızılay, e, Aile Sosyal Politikalar, Gençlik Spor Müdürlüğü. Hep birlikte güzel bir sokak oluşturmuş olduk. Burada e, yapmış olduğumuz sağlık hizmetleriyle alakalı anne bebek e, koruyucu sağlık hizmetleri, sigara bırakma polikliniğinde yapmış olduğumuz hizmetler, e, onun dışında obeziteyle ilgili mücadele, psikolojik sosyal destek, evde sağlık hizmeti, yüz on iki acil sağlık hizmeti, e, yüz on ikiye ulaşım, e, şeker tansiyon ölçümü gibi hizmetler. Bunun dışında da vücut kitle indeksi, body mass indeksini belirlemek için yapmış olduğumuz çalışmalar, diyetisyen arkadaşlarımız ve de e, karbon monoksit ölçümü gibi cihazlarımızla e, sokağımızda vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz. E, hem sağlık okuryazarlığını arttırmaya çalışıyoruz, hem de yapmış olduğumuz hizmetlerimizi vatandaşlarımızın ayağına getirip buluşturma şansı yakalamış oluyoruz. E, bugün iki üç saat kadar e, bu sokakta hep birlikte vatandaşlarımızla içli dışlı olarak hem güzel vakit geçireceğiz hem de karşılıklı sağlık hizmetinin e, yürütülmesiyle ilgili fikir alışverişte buluş, bulunmuş olacağız. Bu hizmeti e, gündeme getirmemizde başta Sa- Sayın Valimiz Cevdet Atay olmak üzere e, Sayın Bakanımız e, Faruk Özlü Beyefendi'ye e, çok teşekkür ediyoruz. E, bu hizmetlerle hep birlikte bir arada olmak, mutlu günlerde buluşmak dileğiyle.